Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikte bir kahve falı açılımıyla bakalım Aralık ayında sizleri neler bekliyor? Aralık ayının ilk yarısında Yay burcu olmak üzere, ikinci yarısında da Oğlak burcunu temsil ediyor. Bakalım onları yakın gelecekte neler bekliyor? Üçlü vade içerisinde en geç 3 güne kadar kalabalık bir ortama gireceksiniz ve bu girdiğiniz kalabalık ortamdan böyle bazı sıkıntılı olayların geliştiği bir yerden kıl payı kurtulmuş olaraktan çıkacaksınız. İkili vade içerisinde size ait olan bir şeyi geriye alacaksınız. İsminde T harfi olan bir bayandan teklif gelecek. Bu teklifi değerlendirin derim. Çünkü ilerleyen dönemlerde dörtlü vade içerisinde size isminde V harfi olan bir yere gidip orada iş imkanları veyahut ailevi problemlerin çözülme yeri olarak görüyorum. Ve bol kazançlar elde edebileceğiniz bir yöne yönlendireceksiniz. Yani o kişiler sizi bir yere yönlendirecek. O şekilde bereketli bir döneme gireceksiniz. Burada sizinle alakalı olan bazı sıkıntılar görüyorum. Bu sıkıntıları atlatıyorsunuz. Üçlü vade içerisinde bir böyle bir miktar borcunuz olabilir. Bu borcunun artık geriye azar azar da olsa çevirmeye başlayabilirsiniz. Yani biraz daha olsa yani üzerinizdeki yük azalmış olacak. İsminde K harfi olan bir bayan veya soy isminde de olabilir. Bu bayan sizden yaşça büyük olan bir bayan. Bu bayanın sözlerine dikkat edin. Çünkü ailenizdeki bazı kişileri kendi tarafına çekebilir ve o zaman da sizin ailenizde bir takım problemler söz konusu olabilir. Burada bir çocukla alakalı sıkıntı var. Bunu artık gideriyorsunuz. Bir yardım geliyor devlet tarafından size. Hayırlı bir şekilde bunu değerlendireceksiniz ve biraz daha böyle günlük hayatınız rahatlamış olacak. Çünkü sabahları uyandığınızda biraz böyle negatif enerjiyle uyanıyorsunuz. Çünkü İlerleyen dönemlerde yaşayabilecek olduğunuz şeyleri düşündüğünüz için olumsuz yönde, o yüzden kendinize çok daha fazla psikolojik anlamda yüklendiğinizi görüyorum. Burada genç bir bayanın bir çocuk sevinci gerçekleşecek, kavuşma olacak. Hayırlı bir şekilde isminde F harfi olan bir kişi tarafından kavuşturulacak. Yedili bir vade içerisinde sıkıntılarınız giderilecek. Sağlık açısından olacak bu sıkıntılarınız. Böyle mide ve de böbrekle alakalı sıkıntılarınız yavaş yavaş çok daha iyiye gittiğini görüyorum. İlk isminde veyahut soy isminde A ve M harfi olan bir kişiyle ayın 27'si olabilir, 27 gün olabilir. En geç 27 güne kadar söylüyorum size. Bu kişiyle uzun zamandır görüşmemişsiniz. Ani bir şekilde bu kişiyle karşılaşıp geçmişinizden gelen bir kişi bu. 30 yaşlarında, 30, 31, 37 olabilir o civarlarda. 38, yani 30 ila 40 arası yaşında olan bu kişiyle bir gelecekle alakalı bir konu hakkında konuşacaksınız ve ailenizin diğer üyeleri hakkında konuşacaksınız. Her iki tarafında, çünkü aileleri sıkıntılı bir dönemde bu ilişkiye de onaylamadıklarını görüyorum. Çünkü geçmişinizde bayağı bir şeyler yaşadığınızı görüyorum. Sıkıntılarınızın giderilmesi, bu da size bağlı olduğunu görüyorum. Siz sürekli karşı tarafı suçluyorsunuz. Çevrenizde 3 kişi var. Bu kişilerin her dediğini yapmak zorunda olduğunuzu hissediyorsunuz. Ama aslında siz ne derseniz onlar yapacaklar. Bu kişilerin ikisi sizden yaşça büyük olduklarını görüyorum. Biri de sizin yaşlarınızda olabilir. Bunlar biraz sıkıntılı ama ilerleyen dönemlerde size hayırlı bir yolculuk çıkacak. Bu yolculuğa kesin olaraktan kararlı olacaksınız. Beşli bir vade içerisinde bu yolculuğa çıkabilirsiniz. Kendi hayatınızı sil baştan yapabilirsiniz. Bazı sıkıntılar da yaşayabilirsiniz, engeller, ama bu sizi yıldırmayacak. Bu işinizle alakalı olabilir. Günlük hayatınızda yaşadığınız olaylar ve aile için sıkıntılarınızdan da gelebilir. Ama bunları atlatacaksınız.
Yedili bir vade içerisinde isminde M harfi olan bir erkek size yardım eli uzatacak ve bu kişiyi tavsiyelerini dinlemenizi öneririm. Bir ev ve araçla alakalı bazı konular gerçekleşecek. Araçla alakalı biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Evle alakalı da bir çocuğun engel olduğunu görüyorum ve o çocuğun biraz böyle rahatsızlıkları var. O kişiye yardım edebilirsiniz. İkili vade içerisinde bir bayanın böyle tavırlarına maruz kalabilirsiniz. Kendini tutamayıp agresif tavırla karşılık verebilirsiniz ama sabredin derim. Çünkü ikili vade içerisinde bu kişinin artık biraz daha yatışacağını görüyorum. Biraz daha iyimser davranacak ve sizin haklı olduğunuzu görecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.